Türkiye yenilenebilir enerji yatırımlarıyla dünyada ilk on ülke arasına girecek sayın seyirciler. beş yıl içinde güneş enerjisi kurulu gücün yüzde elli artması öngörülüyor.
Türkiye yeni yatırımlarla temiz enerji kullanımını yaygınlaştırıyor. Uluslararası Enerji Ajansı'nın son raporunda Türkiye'nin beş yılda yenilenebilir enerjide dünyanın en ileri on ülkesinden biri olma potansiyeli not edildi.
Yenilenebilir enerji kapasitemizin elli beş nokta sekiz gigawatttan doksan gigawata yüzde altmış dörtlük büyümeyle olabileceğini, büyüyebileceğini öngörüyor. Bu güzel haber. Bu kapsamda Türkiye Avrupa'da sekizinci sıradan dördüncü sıraya yükselmiş olacak. Dünyada da on ikinci sıradan onuncu sıraya, ilk ona girmiş olacak.
Güneş enerjisi başı çekecek. Sebebi kurulum maliyetlerinin makul olması ve azami verim alınması.
Güneş tarafında dokuz gigawatt, rüzgar tarafında on bir gigawatt olmak üzere yirmi gigawattlık bir güneş rüzgar kapasitesine sahip. Güneş santrallerinde yüzde kırk dokuz, rüzgar santrallerinde de yüzde yirmi dörtlük bir büyüme öngördüğü belirtilmektedir.
Türkiye'de temiz enerjiyi yaygınlaştıracak farklı projeler devrede.
Türkiye'de her geçen gün büyüyen yenilenebilir enerji kapasitesinde aslan payını rüzgar ve güneş enerjileri alıyor. Bunların yanı sıra jeotermal enerji de ön plana çıkıyor.
Türkiye güneş ve rüzgar kapasitesi yönüyle dünyada ve Avrupa'da ön planda olmasının yanında jeotermal kaynaklarda da Endonezya ile başı lider ülke olduğu görülmektedir.
Jeotermal enerji tarım başta olmak üzere birçok sektörde kullanılıyor. Türkiye, Paris İklim Anlaşması ile uyumlu yasal düzenlemeleri de hayata geçirecek.